Ben Zarife Şeker. Ee, Arkadaşlarım bana Irmak diye hitap ederler. Ee, Ben top oynama küçük yaşlardan beri başladım. Ee, Bu zamana kadar kendi imkanlarımla oynadım. Zor da olsa başardığıma inanıyorum. İdollerim kim oluyor derseniz e, Beşiktaş'tan e, Semih Kılıçsoy, Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu ve Galatasaray'da e, Barış Alper Yılmaz. E, Ben bunların hareketlerini hep YouTube'da izleye izleye öğrenmeye çalıştım. Şu an çoğu hareketi biliyorum. Eğer kulüpler de bana yardım ve destek olursa daha iyi yerlere geleceğime inanıyorum. Ve Türkiye'yi gururlandıracağıma inanıyorum.